Efendim merhaba. Bu programda sizinle A K P'nin yapmış olduğu yedinci Büyük Kongresi'nin sonuçları ile ilgili olarak düşüncemi paylaşmak üzere efendim karşınızdayım. Şimdi hepimizin bildiği husus. Yıl iki bin iki A K P iktidara geldi. Yıl iki bin yirmi bir A K P hala iktidarda, yani on dokuz yıldır iktidarda. Peki bu on dokuz yıllık iktidardır ülkeyi yöneten A K P'nin yedinci Büyük Kongresi'ni sizleri bilmiyorum. Ama ben zorunlu olarak tabii ki sonuna kadar izledim. Tayyip Bey'in performansına baktım. Öncelikle şunu söyleyeyim mi size? A K P artık bir tükenmişlik içinde. Tayyip Bey gerçekten ciddi biçimde, ama nerede eski performansı? Hani metal yorgunluğu diye bir cümle ifade kullanmıştı ya Tayyip Bey. Gerçekten hem kendisinde hem de partisinde çok ciddi biçimde metal yorgunluğu var. Bunun adına tükenmişlik sendromu da deniyor. İşte bunu da bir dönemler bir şarkıcının yorgunluğuyla efendim öğrenmiş idik kendisinden. Efendim ya da dizi oyuncusuyla başladı. Yaşına yanım oradan düzeltiyor, doğru. Bir dizi oyuncusuyla başlamıştı. Sonra bir şarkıcı aynı şeyi söyledi. Ama ben Tayyip Bey'in kendisinde gerçekten artık bir tükenmişlik sendromu görüyorum. Peki, şimdi daha önce de bir kongreden önce doksan dört ruhu diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi doksan dört ruhu nedir? doksan dört ruhu şudur efendim, milli görüş. Peki kendisi ne demişti? Ben milli görüş gömleğini çıkardım demiş idi. Oysa ki doksan dört ruhu dediği ifade tamamen artık mutaassıp, yani mut, bu muhafazakarlık dönemine tekrar gerisin geriye biz tornistan yaptık demektir Bahriye deyimi ile. Biz doksan dört ruhu dendiğinde Türkiye'nin doksanlı yıllardaki halini anımsadığımız zaman hiç ama hiç olumlu izlenimlerimiz yok. Hiç bir güzel fotoğraflar yok belleğimizde. Yeniden o günlere geri dönülecekse eğer. Şimdi bunu tabii ki sürdüreceğiz. Bu kongreyle ilgili en büyük eleştiri ne oldu? En büyük eleştiri şu oldu. Herkese korona tedbirleri, oysaki kongreler, toplantılar lebalep. Kendisi ifade etmişti. Lebalebin Türkçesine dudak dudağa demek. Yani tıklım tıkış dolu. Sonra bu çok büyük eleştiri alınca düşünün şimdi kongreler lebalep dolu ama esnafın dükkanı kapalı, kafe, kahvehaneler kapalı, lokantalar kapalı. İnsanlar evlerine ekmek götüremiyor. Pazarın toplanmasını bekliyor. İnsanlar gidiyor, pazar artıklarını topluyor, çöp tenekelerini karıştırıyor, topluyor. Şimdi böyle bir dönemden söz ediyoruz. Peki bu türlü ağır eleştiriler alınca bir mensup, A K P'nin bir mensubu, bir milletvekili, genç bir milletvekili, sarkık bıyıklı bir milletvekilimiz televizyona çıktı, dedi ki yatay çekim olduğu için kongrede insanlar üst üste binmiş gibi gözüküyor.
Yatay çekim olduğu için. Şimdi efendim ben bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri kesiksiz televizyonlardayım. Çekim ne demek bilirim. Efendim işte hepiniz biliyorsunuz artık programın asistanı Yaşınay Hanım, Yeditepe Üniversitesi'nden de benim öğrencim ta uzun yıllardır. Efendim benim yanımda ama sinema televizyon bölümü mezunu. Şimdi huzurunuzda Yaşınay'a da soruyorum. Lütfen bana söyler misin Yaşınay, yatay çekim olduğu için kongrede insanlar üst üste mi görünür? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bakın efendim, yani işte o bölümün mezunu kızımız bize ne cevap veriyor. Şimdi önümde efendim Bahadır Boysal, doğru Baysal değil Boysal, karikatürünü size göstereyim. Bak karikatürde ne güzel söylemiş. Ve ardından karşısındaki televizyoncu kız da cevap veriyor ona. Mizahtan da soğuttunuz. Kötü espri çizmek zorunda mıyız? Ne diyem ben bu mevzuya şimdi? Mahmut mu diyem? Şimdi efendim, düşünebiliyor musunuz? Yani aklımızla da alay ediyorlar. Aklımızla da alay ediyorlar. Bir de benim orada en hayret ettiğim bir şeylerden birisi, afişlerden birisi Kars'tan gelen ekibindi. Siyah üzerine beyaz, neredeyse bir doksan boyunda falan harfleri çizmişler. Yani kendilerini Tayyip Bey'e göstermek için, bak biz buradayız, buradayız diyebilmek için yırtındı durdular. O da ayrı bir husus. Konuşmaya baktığımda, konuşmada ne var diyorsanız, konuşmada hiçbir şey yok. Konuşmada ruh yok, konuşmada artık enerji yok. Yani alıştığımız o Tayyip Bey enerjisi yok. Çünkü yeni söyleyecek hiçbir şey yok. Bir de derlemişler efendim. Murat Ağırel de köşesinde yayınladı. Konuşmasında kaç kez yeni ifadesini kullanmış. elli bir kez yeni demiş, elli kez millet, otuz sekiz kez anayasa demiş. Peki hiç Atatürk dedi mi? Hayır. Mustafa Kemal dedi mi? Hayır. Gazi Mustafa Kemal Paşa dedi mi? Hayır. Laiklik dedi mi? Hayır. Bakın bunların hiçbirisini söylemedi. Hiç bu, bunları, bu sözcükleri kullanmadı bile. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize şunu gösteriyor. İşte iki bin on altı yılını düşünüyorum. iki bin on altı yılındaki, daha doğrusu düzeltiyorum cümlemi. iki bin on sekizdeki bir önceki kongre, altıncı olan kongrede, evet, Türkiye'de bu döviz kur hareketleri üzerine bir konuşma yapmıştı. Oyun batı, bunun dış efendim mihrakların saldırısı olduğunu söylemişti. Biz oyununuzu gördük, oyununuzu bozacağız dedi. Şimdi çıktı konuştu. Bu konuşmasında ne bu dövizin fırlamasından Merkez Bankası Başkanı'nı niye değiştirdi, niye değiştirmedi, Berat Albayrak geri geliyor mu, gelmiyor mu? Hiçbir şey konuşmadı. Uzun sözün kısası bak. Uzun sözün kısası. Sonra Bu iki bin yirmi bir işte yeni bu yedinci olan kongrede de dedi ki siz içeriden birilerinin battık dediğine aldırmayın. Efendim bittik, yıkıldık, öldük diye bir terane tutturmuşlar. Hiç böyle bir şey yok. Kendi ülkelerini kötüleme yarışı içine girdiler. Efendim <laughs> şimdi ben ne söyleyebilirim ki? İşte partinin kongre e, kurullarını yenilediğini ifade etti. Bir kan değişimi olduğundan söz etti ve dedi ki yeni bir süreci başlıyoruz. Bakın ben Tayyip Bey'in o konuşmasına baktığımda o konuşmada herhangi biçimde bir kucaklayıcı, ötekileştirmenin önüne geçici bir tavır, davranış, konuşma duymadım. Duymadım. Demin söylüyorum yani bu kongreye baktığımız zaman A K P'nin ne kadar yorgun olduğunu, kendisinin de ne kadar yorgun olduğunu çok açık, çok net biçimde görüyoruz. Çok net biçimde görüyoruz. Başka hususlardan söz edeyim. Bakın şimdi hiç kuşkusuz ki her siyasi partinin parti programı olur, tüzüğü olur, kendisinin bir vizyonu olur. Evet, A K P'nin de bütün bunlar var ama geçmişte şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi iki bin iki iki bin yedi aralığında bir A K P vardı. Orada işte sonradan adı FETÖ olacak olan bu cemaat, yani sonradan terör örgütü olduğu meydana çıkan bu cemaatle yol arkadaşlığı yaptı, etti. Sonra hepimizin bildiği üzere Ergenekon'du, Balyoz'du, askeri casusluktu. İşte bu davalara içinde Şamil Tayyar gibi milletvekilleri övgüler düzdü, neler yaptılar. Ama daha sonra iş kendilerine dönünce tabii mesele allak bullak oldu. Ama şimdi bakın bu kongreden de gördüm ki ve kongre öncesindeki çeşitli illerde yapılan kongrelerde de gördüm ki artık Tayyip Bey şu stratejinin kararını vermiş. Ben cemaatlerle, tarikatlarla yola devam edeceğim. Şimdi bir amiralin görüntüleri, gerçi eski görüntüler diye açıklama yapıyor Genelkurmay, ona bir şey diyemeyeceğim ama efendim bir cübbeli, sarıklı işte gitti orada bir tarikat cemaat gitmiş bir dergahta namaz kılarken çekilmiş fotoğrafları var. Bakın şimdi FETÖ'den ders almamışız ki biz götürüp yeniden cemaatlere, tarikatlara siyaset kendisini yaslıyor. Oralardan oy besleneceğini, efendim oralardan seçim kazanacağını düşünüyor. Şimdi buradaki konuşmasında da yine ben çıplak biçimde bu meseleyi orada da gördüm. Orada da böyle bir efendim algı bende oluştu. Şimdi geçmişte Tayyip Bey'in konuşmalarına baktığımız zaman konuşmalar şöyle bir büyü yaratıyor idi kendi kitlesi üzerinde. Ama geldiğimiz noktada izlediğim, dinlediğim konuşma Orada var olan izleyiciler açısından ifade edeyim, hiç kimseyi coşturmadı. Bir coşku yok. Onun için söylüyorum. Tayyip Bey'in de enerjisi bitmiş. Muhtemeldir ki Tayyip Bey de şunu düşünüyor. Ya bir eğrisi doğrusuna denk gelse de ben çekilsem bir gitsem. Hani torunlara da tren oyuncak aldım, onlarla birlikte oynasam. Gerçekten Tayyip Bey'in hakkı, oturup bu kadar yıl bu ülkenin siyasetiyle uğraştı. Efendim bizim karnımızı doyurmak için çaba harcadı. Efendim sırtımızı giydirmek için çaba harcadı. Torunlar oldu, oluştu. Allah hepsine sağlık versin torunların, o güzel bebeklerin hepsi sağlıklı yaşasınlar. Onlarla oynamak hakkı. Şunu düşünüyor, ya bırakın beni artık. Gördüğünüz gibi çok yorgunum. Parti çok yorgun. Size şöyle bir şey söyleyeyim efendim. Dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun bir parti yirmi yıl iktidardaysa gerçekten o partiden artık kurtulmak gerekiyor. Partinin kendisi de kendisinden kurtulması gerekiyor. Ancak tabii şimdi öyle bir sistem kuruldu ki şimdi bırakıp gidemiyorlar. Bırakıp gidemiyorlar. Çünkü sonunda ürkülüyor. Davalardan ürkülüyor. Bir sürü şey gizlendi. Üzeri örtüldü. İşte en son bir tane bir genç çocuk diyeyim, ne diyeyim ki? Efendim o bir lüks otomobilde, yani benim almayı hayal bile edemeyeceğim parada, para olan bir otomobilde efendim bir işte madde çekerken fotoğraflandı. Sonra ne dedi? Pudra şekeri. Pardon? Pudra şekeri. Çilek nerede? Hani bir kap çilek olur orada, pudra şekeri de olur. Şimdi bakın ben o çocuğa bir şey söylemiyorum. Nor olabilir, insandır, olabilir. Hani çeşitli şekilde hepimizin zaafları var. Ama mesele şurada, o yaşta birisi bu serveti nasıl elde etti? O çocuğun o serveti elde etmesi için onun komisyonu bu kadar. Asıl büyük paraları kim, kimler aldı? Asıl büyük paraları hangi siyasetçiler aldı? Hangi il başkanı, hangi ilçe başkanı, hangi milletvekili, günahları boyunlarına olsun. Kim aldı? Asıl bence peşine düşülmesi gereken, sorulması gereken soru şu. O çocuk tek değil, işte yüzlercesi var. Yüzlercesi var. Hani iktidar niye bırakılmıyor diyorsanız, niye bırakılamaz diyorsanız, işte bunun için bırakılamaz. Tayyip Bey'in bir cümlesi var. Diyor ki, cümleyi tam okumak isterim. İman varsa olanak ve çözüm var. Yani iman varsa çözüm var. İyi güzel de bütün bu olan bitene baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi nasıl olacak bu iş? Kitleye bunu söylemiş olmanız onların karınlarını doyurmuyor. Uluslararası problemleri burada çözmüyor. İnandığın yolda yürü diye sloganları vardı biliyorsunuz. Bu inandığın yolda yürü Türkiye'ye tabii geri çevrildi. Öyle bir hale getirdi. İyi güzel de şöyle bir şey söyleyeyim size.
Şimdi Türkiye büyük bir ekonomik açmazın çıkmazın içinde. İflaslara bakacağız. Uluslararası iki bin yirmi küresel iflas raporu açıklandı. Buna göre Türkiye'de iki bin on dokuz yılında on dört bin yedi yüz iflas varken iki bin yirmide on beş bin dört yüz iflas var. Türkiye seksen iki seksen üç milyon, Çin neredeyse bir buçuk milyar değil mi? Peki bir buçuk milyarlık Çin'de ne kadar iflas var? Kaç kişi iflas etmiş iki bin yirmide? on dört bin. Hindistan'da ne kadar iflas var biliyor musunuz? O da Çin kadar, nüfusu Çin'den daha fazla. bin dört yüz otuz. İşte bakın bu bize neyi anlatıyor? Bu bize şunu anlatıyor. Evet, iki bin on dokuz kaybedildi, iki bin yirmi kaybedildi, iki bin yirmi bir de kaybedilecek. Bunu gösteriyor. Ama A K P ben iktidarı kaybetmek istemiyorum diyor. Tekrar söylüyorum, müthiş bir metal yorgunluğu var. O konuşmayı dinleyince kongreden ortaya çıkan sonuç bana göre, bana göre. Şimdi Türkiye'nin yeni dediği, yeni yol haritası çizdiği hus-, felsefe nedir? doksan dört ruhu. İyi güzel de doksan dört ruhu dediğiniz husus nedir? Türkiye'nin kurucu değerlerine, Türkiye'nin kurucu babanın ortaya koymuş olduğu temel felsefeye, temel ideolojiye bir karşı duruş demektir. Nitekim işte bir gazetenin birisi de çıktı. Mecliste de on beş dakikada hilafeti geri getire, getirir. Oylayın gibi böyle bir tuhaf, tuhaf cümlelerin içindeyiz. İşte efendim, şimdi bu kongreden ortaya çıkan sonuç, ben oradaki bir yeni işte M'ye kaymış, M K'ye kaymış gazeteler, medya bunun üzerine konuşuyor. Ahmet girdi, Mehmet çıktı. Arkadaşlar hiçbir önemi yok. Hiçbirisinin, hiçbir kişinin hiçbir önemi yok. Çünkü A K P demek Tayyip Bey'in kendisi demektir. Bir. İki. İşte bugün ilan edileceği daha önce söylemiş, söylenmiş idi. Bakanlar, yeni bakanlar kurulu ya da bakan değişimi, ki bakan demek yanlış, sekreter. Bizde artık bakanlık yok, sekreterlik var. Sekreter. Oraya Ahmet'i getir, Mehmet'i getir, Hasan'la Hüseyin'in yerini değiştir, ne fark eder ki? Şöyle düşünün. Milli Savunma Bakanlığı'ndan Hulusi Akar Bey'i aldı, getirdi Erol Mütercimler Bey'i koydu. Ne fark edecek ki? Lütfen söyler misiniz bana ne olacak? Tayyip Bey'in emrine bağlıyız. Merkez Bankası Başkanı. İşte üçünü aldı, dördüncüsünü getirdi, koydu yirmi ayda. Ne ol, ne fark ediyor? Ne oluyor ki? Ne oluyor ki? Efendim sonra işte bilmem ne danışmanı getirdi, aldı, onu koydu, bunu koydu.
Artık Türkiye demek Tayyip Bey demektir. Yani tek adam. Bütün ülkeyi A'dan Z'ye kadar her şeyiyle Tayyip Bey'in tek bir cümlesiyle yönetiyoruz. Aldım aldım, değiştirdim değiştirdim, onu oradan aldım bu tarafa atadım. Efendim her şey Tayyip Bey, her şey Cumhur Reisi, her şey, tüm kararlar tek adamdan çıkıyor. O nedenle A K P'nin bu yedinci işte büyük kongre olan kongreye baktığımız zaman bu büyüğüne, bunun arkasında arkasından nasıl bir Türkiye gelecek, nasıl bir vizyon var diyorsanız benim gördüğüm değerlendirmem şudur efendim. Cumhuriyetin kurucu değerleri dediğimiz değerlerin hemen hemen hepsinin yerle bir edileceğini, yeni A K P'nin, Tayyip Bey'in dünya görüşüne uygun olarak, ki o dünya görüşünün de ne olduğunu artık bir kez daha tanımlamama gerek yok, uygun olarak bir, tırnak içinde söylüyorum, yeni Türkiye yaratılmak, yeni Türkiye kurgulanmak istiyor. İşte benim bu kongreden çıkardığım sonuç bu. Diyeceksiniz ki iyi güzel de bir Cumhur İttifakı diye bir ittifak var. Heh, şimdi gelelim son noktaya işin. Yani artık buraya bir mim koyalım efendim. Eskilerin deyimiyle. A K P için ne dedim? Yorgun. Tayyip Bey için ne dedim? Yorgun. Artık bir tükenmişlik söz konusu. Aynı şey Cumhur İttifakı içinde söz konusudur. Tükenmişlik onun içinde söz konusudur. Peki eğer durum benim gördüğüm gibi ise buradan çıkış ne? Efendim buradan çıkış hiç kuşkusuz ki muhalefet kanadının enerjili olarak çalışması, muhalefet kanadının topluma dokunabilmesi, kendisini inandırabilmesidir. Evet, büyük bir tarihsel şans geldi muhalefet partilerinin önüne. Şimdi bu şansı nasıl değerlendirecekler, nasıl kullanacaklar? Vallahi doğrusu ben de en az sizin kadar merak etmekteyim. Ne olacak, ne bitecek, ne, ne yapılacak? Benim korkum şudur efendim. Madem ki A K P bir tükenmişlik içinde diyorum. Madem ki Tayyip Bey tükenmişlik içinde, Cumhur İttifakı tükenmişlik içinde diyorum. Yorgunluk, tükenmişlik, onu öyle alın efendim. O zaman peki bu böyle devam edecekse, Cumhur İttifakı iktidarı devam edecekse, Türkiye Bu devlet tükenmişlik içine sokulmayacak mı? Bence asıl soru bu. Ve bu sorunun yanıtını da bir tek kişi biliyor şu anda, Tayyip Bey. Bunun yanıtını bilen başka hiç kimse yok. Diyeceksiniz ki işte Devlet Bahçeli Bey de bunun yanıtını verebilir. O da verebilir. Doğrudur. Doğrudur efendim, o da verebilir. Ama şu anda Cumhur Reisi makamında Tayyip Bey'in oturuyor olmuş olması nedeniyle bu sorunun yanıtını verebilecek olan kişi kendisidir. Çünkü bakınız, oradaki konuşmada işte bir anayasadan söz ediyor. Yeni yazılması gereken bir anayasadan söz ediyor. Ama bu anayasalar, hep söyledik, toplumun bütün bileşenlerinin katılımıyla yazılması gerekir. Bir anayasa nasıl ortaya çıkıyor? Bakın benim masamın üstünde hep duruyor biliyorsunuz. İşte anayasalar, önümdeki de karşılaştırmalı bin dokuz yüz seksen iki anayasası, çeşitli akademisyenlerin efendim bizim için derlediği anayasalar var. Benim itibar ettiğim masamın üstünde duran anayasa, Rona Aybay Hoca'nın yazmış olduğu anayasa. Yanında da Doktor Ahmet Yağlı ile birlikte ikinci bir imza daha var. Der yayınlarından çıkan işte bir anayasa. Daha önce de söyledim. Hep durur burada. Çünkü ben geri döner bakarım anayasaya. Yani nasıl yazılmış, efendim katılımcılar ne olmuş, hangi koşullar altında ortaya çıkmış. E şimdi bir anayasa yapacaksak, yeni anayasa, bu yeni anayasanın da yine bu laik cumhuriyetin ve bu cumhuriyetin kuruluş temelleri neyse, kurucu babanın ortaya koymuş olduğu felsefe, ideoloji neyse buna uygun olması gerekiyor. Ama yok. Eğer deniyorsa ki hayır, biz doksan dört ruhuna geri döndük ve burada biz cemaatler, tarikatlar, kısacası dini anlamda söylüyorum. Biz muhafazakarlık bizim vizyonumuzdur. Bizim dünyaya bakışımız bu dini, din eksenlidir. Biz buna göre bir anayasa yapacağız ya da en azından böyle bir anayasa yazma çabası içine gireceğiz. E o zaman da unutmayınız ki ailenin bireyi olduğunu ifade ettiğiniz, yani Avrupa ailesi, yani tam üye olmak için çaba harcadığınız Avrupa Birliği bu kez ne yapacak? Sizi tamamen reddedecek. O zaman peki şöyle bir duruma mı geleceğiz biz? Bakın efendim, şimdi her zaman için tek adam sistemleri dediğimiz sistemler problemli sistemlerdir. Neden problemli sistemlerdir? Orta Doğu'ya geri dönün bakın, krallara, prenslere, şeyhlere bakın. Her zaman için bir kişi, bak bir kişi ne yapar? Yabancı unsurlar tarafından kendi egemenlikleri altına alınırlar. Bunu Tayyip Bey için söylemiyorum. Bakın bu sistem tartışmaları yapıldığında ben televizyonlarda konuşurken de söylemiştim. Demiştim ki tamam, bugün Tayyip Bey evet yurtsever bir adam. Ondan çok şüphe etmiyoruz. Ama yarın gelecek olan bu sistemi devam ettireceksiniz. Yarın gelecek olan bir adam Bir ruh hastası olabilir. Ya kendini bir yabancı devlete satabilir. İşte Orta Doğu'da görüyoruz biz bunun örneklerini. O zaman ne olacak? Bu sistem niye yanlış diyorsanız işte bu sistem bunun için yanlış. O nedenle de doksan dört ruhu, yeni anayasa, işte yeni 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 ifade bu sürekli olarak bu vurgular acaba karşımıza nasıl bir Türkiye'yi çıkaracak? Nasıl bir Türkiye çıkaracak? A K P'nin yeni yönetimine baktığınız zaman da o yeni yönetimde de daha sonraki bir programda yine o konudaki düşüncelerimi ifade ederim. Kişilere baktığım zaman zaten oradaki kompozisyon bize nasıl bir parti düşündüklerini, nasıl bir Türkiye düşündüklerini açık, net biçimde ortaya koymaktadır. O nedenle A K P'nin son kongresinden ne sonuç çıktı diyorsanız şöyle bir şey söyleyeyim. Hiçbir şey çıkmadı. Bak, yeni adına hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir sonuç çıkmadı. Bir de üstelik bu anlatımlardan anladım ki gelecek açısından gerçekten Türkiye'de tükeniyor, Türkiye'de tüketiliyor. İşte yeniden A K P'nin kurmaylarının, yeni yönetimin Türkiye haritasını, ekonomik haritayı, siyasal haritasını ve uluslararası ilişkiler haritasını karşılarına koyup işte Türkiye'yi de partileri gibi bir tükenmişlik sendromu içine sokmamalarını dileyelim efendim. Hoşça kalınız.